Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çocuklar biz bugün ne yapıyoruz?
Bugün bu balonları şişirip bardakları sıkıştırarak bütün bardak bardakları toplamaya çalış, çalışıyoruz.
Boğuldun, boğuldun. Evet, balonu gösterir misin Yunus Emre?
Şöyle belki kırmızı.
Evet. Nasıl yapıyoruz bir gösterir misin oğlum?
Böyle.
Hah, tamam.
Böyle bütün bardakları toplayacağız. Totalde on bardağımız var.
Tam. Evet. Arkadaşlar şimdi çocukların elindeki balonlarla birlikte balonları bardakların içinde şişiriyoruz ve o şekilde tüm bardakları topluyoruz.
Anne bir de anne bir de gidiyorsun ya,
Evet.
Hı hı.
şöyle birazcık daha bardakların ağır olduğu için birazcık almak zor oluyor.
Tamam, zaten gitgide zorlaşacak. İlk bardaklarını toplayan birinci oluyor.
Tamam.
Şuradan mı?
Tamam mı?
Fark etmez nereden başlamak istiyorsan.
Fark etmiyor kim istediği taraf.
üç. Anne say.
Tamam hadi. Tamam hadi sayıyorum. Bekleyin, hile hile olmasın lütfen. Bir, iki, üç başla. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Metin Ali ellemiyoruz. Elimizi dokundurmuyoruz. Hadi bakalım Yunus, Metin, Yunus. Aa! Dur dur düzelt düzelt düzelt. Öyle değil Metin. Hayır hayır hayır. Öyle eline, eline koymuyorsun. Hadi bakalım hızlanın hızlanın hızlanın. Metin sanki. Oo Yunus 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 Yunus. İki son iki. Bir. Hayır Yunus. <laughs>
Metin eliyle yaptı, yine bana yetişemedi.
Metin Ali. Kim birinci
Kazandım. Kazandım.
Ben.
oldu?
Kazandım.
Oyun taktiğini buldum ben.
Tak.
Arkadaşlar şimdi ikinci turumuza geçiyoruz. İlk tur ben kazandım.
Evet, birinci turumuzun galibi Yunus Emre.
Evet.
Bakalım Metin Ali ne yapacak bu sefer? Hadi oğlum tekrar dizin bakalım.
Şimdi diz, diziyoruz bunu.
Hadi bakalım Metin, hadi hadi.
Şöyle.
Üç tur yapacağız, tamam mı çocuklar?
Aha.
Çünkü üç tek olduğu için.
Evet.
Bakalım. Hadi Metin Ali. Oğlum bir düzelt şunu. Bak şuradakini, şuradakini düzelt. <laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Dur bir
Şimdi.
Bak bu sefer elle
dakika.
Tamam.
kapat şey yapmak yok.
Ali evet bak geçen hile.
Tamam, nefesim gel.
Tamam. Hadi tamam mı? Bir, iki, üç başla. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Yunus Emre sen sanki elinle tutuyorsun da. Hah. Hadi. Metin Ali elimizi arkamıza götürelim mi? Ellerimizi arkamızda bağlayalım mı? Ha, düzelt, düzelt, düzeltin, çabuk düzeltin. Hadi bakalım. Evet, hadi Yunus, hadi Metin, hadi Yunus Emre. Hadi Metin Ali.
Çıkıyor ki.
<laughs> Çıktı mı Metin? Bakayım bir. Hadi, hadi, hadi. Haydi.
Kazandım.
Wow! Evet, süper Metin, çak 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 çak, süpersin.
Nedense nedense balon bu sefer beni zorladı.
Oo, hadi bire birsiniz, tamam mı?
Hı.
Şimdi, şimdi üçüncü tur için dizin bakalım. Hadi bakalım, süpersiniz.
Metin. Metin var ya, bunu kaybetseydin var ya otomatikmen yenilirdin oğlum. Tamam mı? Başlıyoruz. Bir saniye. Yunus Emre bir saniye. Bir, iki, üç başla. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Kaldır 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 kaldır. Wow, çok zorlaştı bu oyun ya. Bakalım Yunus Emre. Hadi Yunus Emre. Metin senin alemdesin Metin Ali. Hadi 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 hadi. Haydi haydi. Of oğlum Emre ne oldu sana, nazar mı değdi?
Nefesim gitti.
Nazar değdi Yunus Emre. Sana nazar değdi. Hadi Metin. Gülme gülme Metin Ali, gülünce düşüyor. Aferin. Af. Süper süper. Yunus. Oo.
Gitmiyor. Yaptım.
Ya kim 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 galibimiz?
Bir sıfırdan iki bir.
Süper süpersin.
Ben Metin için yaptım, eğer kaybetmiş olsaydı alırdı çünkü.
Aynen, aynen.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Oh mis gibi börek koktu. Börek mi yaptın?
Börek yaptım anneciğim.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Tamam şimdi yemeyeceğiz ama. Metin Ali'yi uyandır tamam mı anneciğim? Hadi git Metin Ali'yi uyandır gelsin, hep birlikte yap, kahvaltı yapalım.
Öf. Metin uyanmadan yesek ne olacak?
Yok yok.
Metin. Allah'ım şu hale bak ya. Metin. Metin. Alo. Metin. Şşş. Alo Metin, uyansana. Uyan. Kahvaltı yapacağız. Bak saat kaç oldu.
Gitmiyor. Gitmiyor ki.
Alo.
Beş dakikada.
La havle ve la kuvvete. Anne Metin uyanmıyor ya.
Oğlum börek soğuyacak ya, kaldırsana.
Ya boş ver biz yiyelim.
Ya yok olur mu oğlum, kardeşim siz yemeyin. Siz...
Uyanmıyor, biz ne yapalım ya?
Hayır hayır anneciğim hayır. Börek.
Uyanmıyorsa kendisi uyanmasın.
Anneciğim börek soğumadı, hadi kardeşini uyandıralım. Bir daha git uyandır.
O uyanmıyor, ne yapalım ya?
O tam uykusu biraz ağır biliyorum hadi.
Metin uyansana. Bak sabah oldu. Alo. Kalk kalk. Yemek yiyeceğiz, yemek, kalk kalk.
Ya.
La havle ve la kuvvete illa. Anne bu çocuk kalkmıyor ya.
Oğlum saat kaç oldu, acıktık ya, niye kalkmıyor bu?
Ben ne bileyim, bütün sabahtan beri ı, ı, ı deyip duruyor.
Oğlum börek soğudu ya.
Aha uyandı sanki oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Hayır. Hayır hayır bunu yapamazsın. Yunus Emre hayır sakın.
Yaparım yaparım.
Sakın sakın.
Yaparım.
Anneciğim kardeşine su dökemezsin hayır. Allah'ım.
Dökerim.
Metin var ya kalp krizi geçirecek.
Gel.
Hayır. Hayır oğlum hayır hayır. Yunus Emre hayır yapamazsın. Hayır. Hayır. Ay. Yunus Emre. Ay. Ay.
<laughs> Buraya.
Oğlum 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 yapma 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 yapma.
Sen uyanmazsın he?
Yapma yapma. Ay.
Artık uyandın.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
E,